Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanıtmacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere DOCTOR'S KIT oyuncağını tanıtacağım. Yani doktor oyuncağı. Evet arkadaşlar, bu oyuncak 10 parçadan oluşuyor ve 3 yaşından itibaren çocuklar için. Ön tarafı böyle, arka tarafı böyle. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Evet, oyuncak böyle görünüyor. Kağıdını çıkarınca. Ve şimdi buradan açıyorum sandığını. Çantasının içinde. Evet, gördüğünüz gibi burada gözlük var. Doktor gözlüğü. Burada sanırım bunun adı steteskop olması lazım.
Anne.
Tam emin değilim ama ne olduğunu.
Anne.
Hı, çok güzel yakıştı. Evet. <laughs> Ve arkadaşlar
Anne bana çeksene. Bakayım.
ve şimdi arkadaşlar burada derecesi var. Yanından derecesi yazıyor. 40 derece. Evet, 28 derece normal. 32 derece çok.
Anne.
Yok, normal. 36 derecede normal. 40 derece çok. 28 derece soğuk.
Bu ne?
Evet. Buradan da düğmesi var.
Buna ne?
Ucu da böyle.
Bak.
Hı. Burada da küçük ayna var. Küçük yapışık ortasında. Arkası böyle görünüyor. Burada çekiç var. Doktor çekici. Genelde çocukların dizlerine falan vuruyorlar. Dizlerine, bu kemik olan yerlere. Burada kulağın içine bakmak için. Bunların tam adı, doktor isimlerini bilmiyorum. Çünkü doktor da olmadığım için.
Bunu nasıl takacağım?
Burada bir tane bıçak var. Doktor bıçağı. Ameliyat yapmak için herhalde. Ve yara bandı falan kesmek için. Yok, yara bandı kesmek için pardon arkadaşlar. Bu makas var. Veya böyle mesela yarayı açıp kurşun alıp kurşun çıkarmak için. <laughs> Aklıma öyle şeyler geliyor.
Şimdi buna da buna da.
Bu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da hastanın bilgileri yazıyor. Mesela isim olsun. Gene tam unuttum ne olduğunu. Sanırım dişi mi erkek mi olması lazım. Tam emin değilim ama. Doğum tarihi, yaşı, adresi.
Burada tarihler yazıyor ama ne tarihi tam anlamadım. Doktor ismi, spesyalist. Burada çekisi, yani kaç kilo oldu. Burada boyu, kan grubu yazılıyor. Ve kanın bir şey yazıyor. Presso. Evet, kanın bir şey yazılıyor. İngilizcem o kadar da mükemmel değil. Ve kaç derecesi olduğu yazılıyor. Ateşi kaç olduğu yazılıyor. Evet, ve bundan birkaç tane daha var arkasında. Arkası böyle görünüyor.
Hani bak.
Buradan da çıkarılıyor arkadaşlar. Evet, oyuncak böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Anne.